Bunda biraz farm atalım ya. Şöyle 100 betten koyalım bir 100 tane. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım sonra nedir? Oyunlara bakıyorum. Midas, Wanted. Wanted olabilir. Eyvallah Barış, hoş geldin. Pragmatik dışında da sağlayıcı önerebilirsin tabii ki bro. Sadece pragmatik oynamıyorum biliyorsun. Athena 1000. Evet, bugün anneler günü değil mi? Bütün annelerin anneler gününü kutlarım arkadaşlar. Annelerin ve anne adaylarının anneler gününü kutluyorum. Yani anneler bizim için çok önemli. Biliyorsunuz ya, da bunu anlatmamıza gerek yok yani herkes bunu yaşayarak görüyordur. Onun için herkesin anneler gününü kutluyorum arkadaşlar. En başta da kendi anneminkini kutluyorum tabii ki. İzliyorsa beni. Da neye göre anneler günü olmuş? Bilgisi olan varsa bir yazsın arkadaşlar. Niye bugün anneler günü? Neye göre anneler günü? Hangi anne hangi şekilde tarihe geçmiş? Ne bileyim abi, bunun özelliği ne? Yoksa bu kapitalizmin bir oyunu mu? <laughs> Bir bakalım yani, böyle özel günler çünkü biraz farklı yani. Arkadaşlar şu hesap makinesini çıkarın bir bakın ya. 30 fark, 20 fark, bundan ne kadar fark varsa bakın abi. Kimsenin hakkına girilmesin. Bu bayağı yiyor abi bizi. Batman burada mısın bro? Yok bro ya, bugün meyve suyu içiyorum ben. 6K alır mısın reis? Yok. Nessi söyle bakalım bro. Oynayalım. Bet söyle dostum. Nessi. Burada mısın? Nessi geldi bak. Nessi yarım saat sonra geldi. Söyle bakalım brocum. 6000 lira. 6000 lira yok burada. Burada benim premium hesap açık. Burası böyle gider de gider abi. Baksana 30.000 bete kadar. Bazı oyunlarda bu şekilde dostlar. Evet. 80 ya da 40 var. 8000 lira mı? Hadi bakalım. Bol şans.
Prepare for glory. Power of Thor.
Hadi yavrum benim, hadi.
Tamam bu Megaways bu güzel abi. Devam. Tamam. 10 başa. Evet. Lan oğlum çekiç mekiç yok mu bir şeyler? Çekiç lazım bize. Vur buraya artık. J. Ay lan oğlum. Koydu abi. Nice yavrum benim. <laughs> Güzel. Devam lan, bir çekiç daha koyarsam var ya paranın altında kalırız. İndir lan çekici.
Tabii efendim.
Ay oradan var ya iki tane çekiç gelmez miydi be? İndir lan iki tane çekiç. Ver oğlum şuraya çekici be. Abicim buraya çekiç mekiç böyle bir şeyler lazım. Bu ekranlar güzel ekranlar ya. Hadi oğlum hadi. Nice yavrum benim. Çok güzel oldu. Evet. 30 bin lira kâra geçtik. Nice. Güzel. Nesli tebrik ederim brocum. Sen de IBAN bilgini Batman'e atabilirsin. Sana ödülüm gönderdiğim zaman da grupta yazarsın dostum. Tamam mı? Bu kadar ödülüm geldi diye. Ne kadar ödül geldiğini grupta arkadaşlar öğrenebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Normalde ödülüm 500 TL. Onun üstüne yani birkaç 500 olabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Gün sonuna bakacağız. Evet. Devam. Var mı öneri oyunları, öneri oyunu olan arkadaşlar kazandırır diyen?